Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ZOREN kodlu Zorlu Enerji Elektrik hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekranda yazılı yorum metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açıyoruz. Grafikte iki bin yirmi üç yılının beşinci ayına, yani son rally dönemimizin başlangıç noktasına geliyoruz. Cetvelimizi uzatıyoruz ve hissemizin yüz elli bir gün içerisinde yüzde iki yüz on beş oranında yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Biraz daha yakına geliyoruz. Yakında son dönemde üç ay öncesinde onuncu ayın on beşinde tekrar bir endekste hareketlenme oluyor. Bir yükseliş başlıyor. O yükselişte bu hissemiz, e, en yüksek seviyesinde bakalım ne yapmış? altmış beş gün içerisinde bu zirveye gelmiş. altmış beş gün içerisinde de yüzde yirmilik bir yükseliş göstermiş hissemiz. Fakat bulunduğu konum itibariyle düştüğü yerdeki kâra bakacak olursak son üç ay içerisinde hissemiz maalesef sadece yüzde dört buçukluk bir yükseliş göstermiş. Grafiğe devam etmeden önce hissemizin bilançosuna bir göz atmak istiyorum. Bilançosunda yukarıda yıllık bazda bol kırmızılı bir, e, grafik bizi karşılıyor. E, satışlarımız düşmüş, FAVÖK'ümüz düşmüş, net dönem karımız düşmüş. Çok çok yüksek oranlar olmasa da sıkıntı var mı? Az da olsa da sıkıntı var. Fakat çeyreklikte de bir çaba görüyoruz. Bu çabayı nasıl görüyoruz? Bir önceki döneme, hatta son üç dönemdeki çeyrek satışların üzerine çıkabilmeyi başarmış, e, Zorlu Enerji hissemiz. Aynı zamanda aynı veri FAVÖK değerinde de bulunmakta. FAVÖK'ümüz de son üç dönemin zirvesini geçmiş durumda. E, çeyreklik net kâra gelecek olursak, çeyreklik net kârda, e, sadece bir önceki, e, dönemden daha iyi bir durumdayız. Burada biraz daha iyileşmeye ihtiyacımız var. Diğer verilere bakacak olursak R S I seviyesi, e, otuza çok yakın, yani alım seviyesine çok yakındayız. Ve F K değerimiz çok düşük. Bu da hissemizin, e, lot fiyatının, e, gayet ucuz olduğunu bize, e, söylüyor. E, yani hissemizde bir gayret var. Yukarıdaki, e, kırmızılar bir sonraki bilançoda, e, yeşile dönebilir. O bilançoyu da beklemekte fayda var. Hissemiz şu anda bize bir alım fırsatı aslında sunuyor. Bayağı bir düşmüş durumda. En dip noktasına, son dönemin en dip noktasına çok yakın bir, e, seviyedeyiz. Hissemiz her an yukarıya dönebilir. Hissemizin bilançosunun açıklandığında, e, bilançoyu incelemekte fayda var. Eğer bilanço olumlu gelecek olursa bir anda hızlı bir şekilde tekrar yukarıya yönelebiliriz. Eğer bilanço kötü gelecek olursa hissemiz çok kolay bir şekilde üç virgül seksen yedi seviyesini görecektir.
Evet, hissemiz hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Katıl seviyelerimizi inceleyebilirsiniz. Bir de beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.